Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir aşure tarifiyle geldim. İçinde bulunduğumuz ay biliyorsunuz Muharrem ayı. Muharrem ayı aşure ayı olarak da geçiyor. Malzemelerimiz şu şekilde: 1 kilo aşurelik buğday, 1 su bardağı kuru fasulye, 1 su bardağı nohut, 600 gram şeker, kuru yemişlerimiz var. Karışık kuru yemiş, fıstık, fındık, ceviz, meyvelerde kuru kayısı ve kuru üzüm. Bir gece önceden ıslattığımız aşurelik buğday, kuru fasulye ve nohutu ayrı ayrı tencerelerde bir süre kaynatacağız. Bunların en uzun süreli olanı tabii ki buğdayımız olacak. Çünkü buğday bu işin olmazsa olmazı. Hazırsanız başlayalım. Güzel bir video olacak. Güzel bir aşure yapacağız. Ve sonra hep beraber oturup yiyeceğiz. Şimdiden afiyet olsun. Öncelikle tencereye buğdayımızı alıyoruz. Buğdaya ben 5 litre su koyacağım. Suyunu çektikten sonra çektikçe yavaş yavaş ekleme yapacağım. Zaten bunu size anlatacağım. Kuru fasulyemizi ve nohutumuzu da alıyoruz aynı şekilde. Bu kaynayacak çünkü bir müddet. Ocağımızın altını yakıyoruz. 1 kilo aşurelik buğdaya 5 litre su koydum şimdilik. Nohutuma hemen hemen 1,5 litreye yakın su kuru fasulyeme 1,5 litreye yakın su koydum. Nohutuma da 1 litreye yakın su koydum. Hepsinin altını yakıyorum. Yavaş yavaş hepsini pişirmeye başlıyorum. Kısık ateşte, çok yüksek ateşte yapmamıza gerek yok. Zaten uzun süre pişecek hepsi. Ara ara buğdayı bu şekilde karıştırmamız gerekiyor, dibine oturmasın diye.
Başlıyoruz. Buğdayımın suyunu çekti. İkinci 5 litre suyumuzu doldurabiliriz. Tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. An itibariyle nohutumuz ve kuru fasulyemiz artık oldu. Hafiften böyle biraz diri kalsın istiyorum. Çünkü yahni yapmıyoruz sonuçta. <laughs> Yani birazcık diri olması gerekiyor bunların. Altlarını kapatıyorum. Buğdayım da ikinci eklediğim 5 litre suyu yavaş yavaş çekiyor. O arada şöyle şeftaliye ben karanfilleri sapladım. Genelde elma yapıyorlar. Dediğim gibi ben doğaçlama yemek yaptığım için deneyeceğim. Şeftali bakalım nasıl olacak. Güzel kokuyor. Şeftalinin aroması da güzel çünkü. 15-20 dakika suyun içinde bekleteceğim bunu. Kaynar suyun. Sonra alacağım. Acımasın diye çok fazla. En azından aroması geçsin diye. Şimdi nohutumu ve kuru fasulyemi süzeceğim. Devam edelim. Evet, an itibariyle saat gecenin 4'ü. Bu saatte size aşure pişiriyorum. Lütfen kıymetimi bilin. Kanalıma abone olun, videolarımı beğenin ve yorum atmayı mutlaka unutmayın. Dediğim gibi kanalın sürdürülebilirliği için bu benim için gerekli. İlk 1 litre suyumu dolduruyorum. Totalde 10 litre su koydum. 10 litre suyu çekti. Şimdi 1 litre daha koyacağım. Artık karanfilimi çıkartıyorum. Daha fazla durursa acı bir tat verecek çünkü. Aromasını vermiştir artık.
Dumanı üstünde karanfilli şeftali. Yavaş yavaş içine meyvelerimi atacağım. İlk başta kayısıyı koyacağım. Kayısıları böyle dörde böldüm. Kuru kayısıları daha küçük olması daha iyi. Hani kaşığa daha rahat gelir. O yüzden bölüyoruz. Islattığım kuru üzümleri koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz. Devam. Nohutlarımı ve kuru fasulyemi de ekliyorum. En son kuru yemişleri koyacağım. Onlar da diri kalsın istiyorum. Çok fazla böyle suda kaynayıp da kendilerini kaybetmelerini istemiyorum açıkçası. İkinci bir litre suyumuzu da ekleyeceğim. Sonra yavaş yavaş kuru yemişlerimi koyup şekerimi de koyup artık sonlandırmaya geçeceğiz. Kokusu çıkmaya başladı zaten yavaş yavaş. Sabah ezanı okunuyor duyduğunuz gibi. Evet, artık kuru yemişlerimi ekleyebilirim. Sıra onlarda. Önce fındığımı ekliyorum. Fıstığımı ekliyorum. Karıştırıyorum.
Karıştırma işlemi yapıyorum. Evet, artık şekerini de ekleyebilirim. Pişirmeye. Evet, artık aşuremiz pişti. Altını kapatacağım. Size sunumunu sabah yapacağım. Zaten aşure birazcık soğuk yeniyor. Biraz dinlensin. Ben de biraz uyuyayım. Saat 5 oldu çünkü. Sabah sunumunu yaparız hep beraber. Hepinize şimdiden afiyet olsun.
Evet sevgili arkadaşlar. Aşuremiz dinlendi. Gün de ağardı artık. Yavaştan bir tabak yapalım. Güzel bir tabaklama yapalım bakalım. Beğenecek misiniz?
Afiyet olsun.